Evet. Yeşim adında bir çocuk. Boğaziçi. Yeryüzünün, dünün, bugünün en güzel yeri. Eşsiz bir doğa parçası. Boğaziçi'nde, mavi denizin kenarında eski bir yalı. Yalının üst kattaki odalarından birinde 5 yaşlarında bir kız çocuğu en derin sabah uykularından biriyle uyuyor. Herkesin küçük, minicik Prenses Yeşim'idir o. Küçük kız yarı uyur, yarı uyanık esnemeye başlar. Hava sıcaktır. Alnı, dudaklarının üstü boncuk boncuk terler. Gerinip esner. Alt kattaki sesleri dinler. Küçücük işaret parmağıyla tık tık vurur. Aşağıdakilere haber verir. Ben uyandım demektir bu. Pencerenin önünde durur. Küçücük elleriyle gözlerini ovuşturur. Sonra mangaldaki ekmeğin kokusunu duyar. Yeşim işte buna hiç dayanamaz. Bağırır. Anne! Aşağıdan sevgi dolu sesler gelir. Amanın da Sultan Hanım uyanmış. Hadi gel aşağı. Bak çay demlendi. Gel bir tanem. Yeşim, yavrum, kuzum, uyandın mı sen? Gel canım, yavaş in, dikkat et. Yeşim ince geceliğiyle yalın ayak salına salına aşağıya iner. Sesler hemen yükselir. Hani terlikler? Bak gene yalın ayak. Terliklerini giymeden aşağıya inmişsin. Yüzünü yıkadın mı? Gel bakayım kucağıma. Mini mini kızım, benim güzel kızım. Sabah her zamanki gibi başlar. Ekmeğin üzerine yağ, onun üzerine de reçel. Hayır, olmaz. Ekmeğin üzerine peynir, onun üzerine de domates. Ya, istemez. Peki, sahanda sucuk? Ay, evet, evet. Bir de sıcak ekmekle zeytin. Ekmeği zeytinin yağına batırmadan yemez. Zeytini kekik, limon, zeytinyağı ve birazcık sarımsakla terbiye ederler. Bu eski bir İstanbul geleneğidir. Bu yalıda İstanbul'un çok eski ailelerinden biri yaşamaktadır. Yeşim'in büyük anneannesinin anneannesi bile bu yalıda doğmuş, burada büyümüştür. Denizin kokusu, çay kokusu, kahve kokusu, kızarmış ekmek kokusu içinde uzaktan ihtiyar balıkçının gür sesi gelir. Gülriz abla, lüfer atıyorum 2 kilo. 3 yapayım istersen.
Sesler birbirine karışıp sevinçle rıhtımda çınlar. Aa, Rüstem Efendi geldi. Hoş geldin Rüstem Efendi. Çay içtin mi? Çay koyalım. Allah razı olsun. Yaptım ben o işi. İstersen üç yapayım. Balık iyi, bol. Dur dur gitme. Cezveyi sürdüm mangala. Kahveni iç. Rıhtımda sabah pek güzeldir. Konuşur, gülüşürler. Rüstem Efendi kahvesini bitirir. Koydum fincanı buraya, kırılmasın. Eline sağlık hanım teyzem, der. Yeşim kapının arkasından çıkmadan bağırır. Rüstem dedeciğim. Balıkçı eriyip biter. Bu kız onun çocuksuz, kimsesiz, yalnız yaşamının en büyük sevincidir. Vay benim güzel sultan kızım. Gel bakayım sen dedene. Ben de, ben de, ben de bineceğim sandala, ben de. Şuna bak, balıkların arasında hiç çekinmeden nasıl da oturuyor. Hiç korkusu yok. Eh, kime çekmiş? Anasının kızı. Boğaz çocuğu, sen de öyleydin. Rüstem Efendiciğim pek uzatma, daha çayını bile içmedi. Bir dolanıp geliriz, hevesi kırılmasın. Ne güzeldir çocuk olmak. Her şey ne güzeldir. Anneler, anneanneler, halalar, teyze kızları, amca oğulları, babalar, amcalar, dayılar. Kalabalık ev çocuğudur Yeşim. Elden ele, kucaktan kucağa, öpüp sevip büyümüştür o. Şanslıdır. Adları vardır sorarlar. Sen kimin gülüsün? Anneannemin. Bir türlü anneanneni diyemez. Bir türlü anneanne diyemez. Sen kimin maymunusun? Babamın. Sen kimin sultan kızısın? Rüstem dedemin. Evet. İşte bu şekilde. Tamam.